Ama ne güzel yapıyordun demin. Hadi yap yine oğlum. Ne güzel dans ediyordun. Bilal videoyu görünce, çektiğimi daha doğrusu, oynamaktan vazgeçti. Direkt. Alkış, alkış, alkış.
Hoş geldin yüreğime, boş verme, el alemde derse
Haydi, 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 haydi. Hadi. Haydi Bilal, kalk, kalk annem, hadi. Haydi le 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 yar. Haydi le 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 yar. Haydi le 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 yar. Haydi le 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 yar. Yüzüm güldü sayende. Hoş geldin yar yüreğime. El alem ne derse desin. Haydi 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 haydi. Bilal. Bilal. Haydi le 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 yar. Haydi le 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 yar. Haydi le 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 yar. Bilal. <laughs> Çıkın. Çıkın. El alem ne derse desin. Haydi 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 haydi. <laughs> Bilal'in dans gösterisi Bilal. <laughs> Ama uzanarak dans yapılmaz. Ayağa kalk. Hadi kalk. <laughs> Bilal! Bilal! Yüzüm güldü sayende aşkım. Onun da senin aşkım aşkım. Hoş geldin yar yüreğime. Hoş versin. El alem ne derse desin. Haydi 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 haydi. Şak şak. Haydi Bilal. Ya bak yine yine aldın ama ya. Hep şu havuzu alıyorsun. Alma şu havuzu oğlum. Bir, iki, üç. Hayır abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bilal'le annesi çıldırdı. Bugün Bilal'in doğum günü. Onun etrafı böyle batırmasına, çığlık çığlığa olmasına izin veriyorum. Ay. Tabii İbo Show'la. Bana kurban bir oldu, söyle bana. Don. İyi ki doğdun oğlum. <laughs> Haydi. Haydi. Oba. Bilal, aa mikrofonun yerdeymiş. Bilal, bakın Bilal'in mikrofonu. Bilal. Bilal. Bir, iki, üç. <laughs> Oo, geliyorum, geliyorum, geliyorum. <laughs> Ay açılmıyor da. Bilal düştü. <laughs> Bakın bakın.
Bilal. Kurban yoktur, yoktur, haktan yoktur, çarem yoktur. Ankara'da darim yoktur, Mamudo kurban niye doğdun? İyi ki doğdun Bilal, öyle demeyelim biz şarkıyı daha güzel diyelim. <laughs>
Çok seviyorsunuz özellikle yaptım.
Annem. Urfalı Bilal, Bilal.
Mama.
Ay! Urfalı Bilal, Bilal.
Gitmiyoruz, gitmiyoruz, gel. Bir dakika, ekran başı. Mendilleri alın elinize. Mendilleri alın. Haydi halaya herkes.
Oğlum. Bilal.
Döktür İsmail, döktür.
Halayın başı döner kirpiği başı döner. Ağlatmayın yarimi gözünün yaşı döner.
Bilal.
Gözünün yaşı döner. Kız
Al bakalım.
kurban olsun senin gibi geline. Kız var düştüm senin derdine.
Oba. Ha ha Bilal. Bilal Paşa, Bilal Paşa, Bilal Paşa. Haydi. Bilal. Bilal Paşa. Bilal Paşa. Ha ha. Bilal.
Hoppa. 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 Oğlum ben oynuyorum, biraz da sen oyna. <laughs> Hoppa. Haydi Bilal. Haydi. Haydi halaya halay oğlum. Bizim halayımız deniz topuyla arkadaşlar. Hadi bak baba halay çekiyor. Bak anneyle baba, bak anne baba halay çekiyor. Bakın arkadaşlar. Şemame dike, gotmame, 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 dike, şemame, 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 bike, gotmane, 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 bike, vi, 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 şemam, vi, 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 vi. Şemame, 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 bike, gotmane, gotmane, gotmame, bike, şemame, şemame. Gotmame, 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 bike, vi, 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 şemam, vi, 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 şemam. Dilan.